Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda Aydın Yayınları'na ait A Y T denemelerinden on ikincisini çözeceğiz. İlk sorumuza baktığımızda diyor ki tam dolu orbital sayısı yedi olan bir atomun en yüksek enerjili orbitalin kuantum sayıları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi elektron dizilimini yaptığımızda bakın bir S iki, burada bir tane tam dolu olsun. iki S iki, buradaki de tam dolu olsun. iki oldu. iki P altı olsa, şimdi bunun altında üç tane orbitalimiz var. bir, iki, üç. Bunlar da tam dolu. Toplam beş oldu. üç S iki şöyle altı oldu. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman üç P olacak. Şimdi üç P'de de bir tane dolu olması lazım. Peki bir tane böyle direkt doldurabilir miyiz? Hayır. Önce birer tane yarı dolu. Bir tane de tam dolu olur. Evet bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tam dolu orbital var. üç P dört ile bitiyor. Diyor ki son en yüksek enerjili dediği şu orbitalden bahsediyor. Yani üç P dörtten bahsediyor. O zaman baş kuantum sayısı üç. L ise P olduğu için L eşittir bir olması lazım. M L için şunu söyleyebiliriz. M L L'ye göre eksi L ile artı L arasındaki değerleri alabilir. Eksi bir olabilir, sıfır olabilir, artı bir olabilir. Evet üç, bir, artı bir. O zaman cevap A şıkkıdır. Bakın burası, şu şıklara baktığımızda üç verilmiş ama buralar iki verilmiş. Bu ikiden dolayı olmaz. Burası bir verilmiş. Burası olabilir ama şuraya da artı iki yazılmış. Artı iki olma şansı yok. Yani E şıkkı da olmaz. İkinci sorumuza baktığımızda bir X atomu ile ilgili niceliklerden hangileri tek başına bilinirse periyodik cetveldeki yeri belirlenir diyor. İzotopunun nötron sayısı ve kütle numarası. Şimdi X'in izotopunu bilirsek, bakın X'in izotopunu bilirsek X'in proton sayısını bulabiliriz. Çünkü izotop ne demek? Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı demek. Yani desek ki mesela X'in izotopunda yirmi proton var. Yani o zaman ne olacak? X'te de yirmi proton olacak. iki, sekiz, sekiz, ikiden bulabiliriz. İyon yükü ve elektron sayısı. Evet, iyon yükünü biliyorsanız mesela dedi ki burada artı iki, elektron sayısı da atıyorum on dedi. O zaman on iki olduğunu bulabiliriz mesela. Yine bulabiliriz. X O bileşiğinin toplam elektron sayısı, tabi oksijeni de şurada ver-, vermiş. Yani desek ki mesela bize X O ikide toplam kırk elektron var dese. Şimdi oksijenden iki kere sekiz on altı, yani kırk elektron varsa kırkta proton var. iki kere sekiz on altı proton bundan geldi. O zaman yirmi dört proton da bundan geldi. Periyodik cetveldeki yerini bulmamız için bize ne gerekiyor? Proton sayısı gerekiyor. Yani burada da proton sayısını bulabiliriz. O zaman cevap hepsidir. Evet, üçüncü sorumuza baktığımızda sıfır nokta iki molarlık bir litre şekerli su çözeltisinden iki yüz litre ve üç yüz litre iki örnek alınıyor. Bu iki örnek çözeltiyle ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Bakın şöyle söyleyeyim. İki tane örnek varmış. Yani aldık. Biri iki yüz litre, biri de şöyle olsun üç yüz litre. Şimdi sonuçta burası da sıfır nokta iki molardır. Aynı çözeltiden aldık. Burası da sıfır nokta iki molardır. Burası da üç yüz litre.
Evet, birinci yargımıza baktığımızda öz kütleleri ve molar derişimler diyor. Evet, ikisi de aynı çözeltiden olduğu için molar derişimler aynıdır. Bakın şunu söyleyelim. Öz kütle için de şu yorumu yapabiliriz. Molar derişimleri aynıysa öz kütleleri de aynıdır. Sonuçta D eşittir M bölü V diyeceğiz. Şimdi buradan mole geçerseniz sonuçta sıfır iki iki ile çarptığınızda sıfır sıfır dört gibi bir şey çıkar. Onu da mol kütlesiyle çarptığınızda yani kütlesi hacmiyle doğru orantılı çıkacak. O hacme böldüğünüzde yine aynı sonuca ulaşacaksınız. Yani öz kütle ile molar derişim yani aynı şekilde düşünebilirsiniz. Molar derişimleri aynı olan çözelti, tabi aynı çözeltiden bahsediyoruz. Öz kütlesi de aynıdır. İçerdikleri şekerin mol sayıları ve kütleleri farklıdır diyor. Evet, iç-, içerdikleri şekerin mol sayıları. Bakın bunu çarparsak sıfır nokta sıfır dört mol yapar. Burayı çarparsak sıfır nokta sıfır altı mol yapar. Evet, mol sayıları farklı. Kütle de sonuçta kütle N eşittir M bölü M A. Yani kütle dediğimiz şurası. Mol ile mol kütlesinin çarpımı. Şimdi bunlar aynı madde olduğu için burası aynı ama şurası farklıysa kütlesi de farklı olacak. İkinci ifademiz de doğrudur. Aynı dış basınçta kaynamaya başlama sıcaklıkları farklıdır. Kaynamaya başlama sıcaklığı neyle doğru orantılı? Molarite. Sonuçta bunların molaritesi eşit oldukları için kaynama noktaları da eşit olması gerekir. O zaman yan, yani üç yanlış, diğerleri doğrudur. bir ve iki olur. Evet, dördüncü sorumuza baktığımızda sürtünmesiz pistonlu kapta bulunan bir gaza işlemlerden hangileri tek başına uygulandığında davranışta ideal gaza en yakın olur? Evet, şurada yukarıda verilen bilgileri okursak tanecikler arasında hiçbir etkileşimin olmadığı kabul edilen gaza ideal gaz denir. Gerçekte gazların tanecikler arasındaki uzaklık ne kadar az ise aralarındaki etkileşim o kadar kuvvetlidir. Yani diyor ki gazlar birbirine yakın oldu mu etkileşim artar. Gazlar arasındaki uzaklık arttıkça, mesela şöyle hacim artarsa etkileşim azalır şeklinde söylüyor. Yine şunu söyleyebiliriz. İdealliğe yaklaşma durumu yüksek sıcaklık ve düşük basınçta olur. Sıcaklığı yükseltme, evet sıcaklığı yükseltirsek idealliğe yaklaşır. Kaptan gazın bir miktarını almak. Bakın sürtünmesiz pistonlu kapta gazın bir miktarını almanız hiçbir şeyi değiştirmez. Çünkü ne olacak? Burada hacim azalacak. Mol sayısı da aynı şekilde azalacak. Yani bu etki etmez. Dış basıncı düşürme, az önce de söyledik. Bakın sıcaklığı yükseltmek, basıncı düşürmek idealliğe yaklaştırır. O zaman cevap bir ve üç olur. Evet, beşinci sorumuza baktığımızda yukarıda bir tane grafik verilmiş diyor. Bu tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği yukarıdaki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur? Tepkime egzotermiktir. Bakın tepkimenin tamamından bahsediyor. O zaman ne yapacaksınız? Başlangıç ve bitiş noktasına bakacaksınız. Başlangıç noktası ve bitiş noktasına baktığımızda bakın şurayla şuraya. Sonuçta delta H eşittir ürün eksi giren yaptığımızda ürün daha aşağıda olduğu için negatif çıkacaktır. O zaman tepkimemiz egzotermiktir. Tepkimenin hızını ikinci basamak belirler. Yani en yavaş basamak belirler diyoruz. En yavaş basamakta nedir? Aktivasyon enerjisi en büyük olan. Bakın birinci basamağın aktivasyon enerjisi bu kadar. İkinci basamağın aktivasyon enerjisi bu kadar. Üçüncü basamağın aktivasyon enerjisi bu kadar. En yüksek aktivasyon enerjisi ikinci basamakta olduğu için doğru bir ifadedir. Tepkimenin hız bağıntısı şu şekildedir diyor.
Evet, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın bu şeyde yani bu net tepkimemiz. Yani biz yavaş basamağı biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Yani tutup da net tepkimeye göre hız bağıntısı yazabilir miyiz? Hayır. Bunu da yavaş basamağı bilmemiz lazım ve ona göre yazmamız lazım. Mekanizmalı bir tepkimede hız bağıntısı neye göre yazılır? Yavaş basamağa göre yazılır. Peki burada ne yapılmış? Alınmış, net tepkimeye göre yazılmış. O zaman üç yanlıştır. Cevap bir ve iki olur. Evet, altıncı sorumuza baktığımızda şekildeki kaplarda gümüş bromürün oda koşullarında katısıyla dengede olan doymuş sulu çözeltisi bulunmaktadır. Yukarıdaki işlemler sabit sıcaklıkta uygulandığında her bir kaptaki çözeltide bulunan brom iyonlarının mol sayısı. Evet, bu ilk baskıda mol sayısıydı ama daha sonra e, bu brom iyonlarının derişimi şeklinde düzeltildi. Onu da söyleyelim. Yani sizin kitaplarınızda mol sayısı yazıyorsa yani derişim şeklinde soru değiştirdi. Onu belirtelim, ona göre çözeceğiz. İşlemler uygulandığında brom iyonların derişimi nasıl değişir diye sorulmuş. Birinci kaba bir miktar gümüş klorür katısı ekleme denilmiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada gümüş bromürün katısı var. Yani burada nedir? Gümüş bromür bu şekilde iyonlaşır. Gümüş artı brom iyonları şeklinde iyonlaşır. Biz bu kaba gümüş klorür katısı eklersek, şimdi gümüş klorür de suyu bulduğunda ne yapacak? Gümüş artı klor şeklinde iyonlaşacak. O zaman burada ne olacak? Gümüş iyonların derişimi artacak. Bakın ortak iyondan dolayı. O zaman tepkimemiz girenler tarafına doğru gidecek. O zaman burada bromun derişimi birincide azalacak. İkinciye baktığımızda ikinci kaba diyor gümüş bromür katısının bir kısmını çözecek kadar su eklenecek. Yani biraz ekledik, hala dibinde biraz katı var. Ben genelde şöyle söylüyorum. Bakın doymuş çözeltiydi. Şu anda sonda da doymuş çözelti. Yani çözeltimiz başta da doymuş çözelti, sonda da doymuş çözelti ise gümüş bromür katısının nedir? Ee, çözünürlüğü değişmez. Brom iyonlarının derişimi değişmez. Şöyle düşünebilirsiniz ama daha fazla çözünecek. Bakın evet, daha fazla çözünecek. Mol sayısı artacak. Ama buraya su eklediğimiz için hacim de artacak. O zaman burada derişim değişmeyecek. Üçüncü kaptan bir miktar su buharlaştırma. Bakın yine burada su buharlaştırdığınızda doymuş çözeltiydi. Son durumda yine doymuş çözelti olacak ama dipteki katı artacak. Yani bunda da şöyle söyleyebiliriz. Molarite eşittir M bölü V. Bakın su buharlaştırdığınız için hacim azalacak. Hacim azalırken çökme olacak. Yine burada değişmeyecek. Bakın bu ikisini aynı mantıkla düşünebilirsiniz. Başta da doymuş çözelti, sonda da doymuş çözelti. Yani burada maddenin ya da iyonların derişimi yine değişmez. O zaman azalır, değişmez, değişmez A şıkkı olur. Evet, yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki aynı sıcaklıkta H X ve H Y asitlerin suda çözülmesiyle hazırlanan şekildeki çözeltilerle ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Bakın şöyle söyleyelim. Şimdi ne yapmışız? H X çözeltisini suya atmışız. Şimdi H X'i suya attığımızda hidrojen artı X eksi şeklinde iyonlaşacak.
Peki burada bakın attığınız çözelti kaç? sıfır nokta bir. Bundan sıfır nokta bir molar atmışsınız. P H bir diyor. P H bir ise o zaman buradaki hidrojenin derişimi, hani eksi logaritmadan düşünürsek burası da sıfır nokta bir. Yani bunu sıfır nokta bir atmışsınız, sıfır nokta bir e, çıkmış. O zaman bu madde yüzde yüz iyonlaşmış. Şimdi bunu H Y için düşünürsek, şimdi bunu suya attığımızda hidrojen artı ve Y eksi şeklinde iyonlaşacak. Ne kadar attık? sıfır bir. P H'ı kaç olmuş? iki. Şimdi P H iki ise o zaman burada hidrojenin derişimi kaç olacak? on üzeri eksi iki olacak. Çünkü eksi logaritmasını aldığımızda. O zaman ne olmuş? sıfır nokta sıfır bir. Bakın sıfır bir attınız, sıfır sıfır bir iyonlaştı. Yani yüzde yüz iyonlaşmadı. Asitlerin iyonlaşma yüzdeleri eşittir. Hayır, farklıdır. Biri yüzde yüz iyonlaşmış, biri yüzde on oranında iyonlaşmış. X ve Y iyonların molar derişimleri eşittir. Bakın burada hidrojen kaç? sıfır bir. O zaman buradaki X de sıfır birdir. Buradaki Y kaç? Sıfır, şey, hidrojen kaç? sıfır sıfır bir ise Y de sıfır sıfır bir. O zaman bu da farklıdır. Eşit hacimlerinde çözülmüş asitlerin mol sayıları eşittir. Evet, bakın mol sayısı diyorsa molarite eşittir M bölü V diyoruz. Şimdi bunların bakın maddelerin molaritesi eşit mi? Eşit. Yani şuralar eşit. Hacimleri de eşit olursa o zaman molleri de eşit olur. O zaman üç doğru, diğerleri yanlıştır. Cevap yalnız üç olur. Evet, sekizinci sorumuza baktığımızda diyor ki sürtünmesiz hareketli pistona dengelenmiş yukarıdaki kapta X iki, Y iki ve X Y üç gazları tepkimesine göre dengedeyken işlemlerden hangileri tek olarak uygulandığında rengin açılması beklenir. Bakın rengin açılması demek bu taraf renkli, bu taraf renksiz. O zaman rengin açılması için bu tepkimenin girenler tarafına gitmesi gerekiyor. Renksiz olan tarafa. Sabit sıcaklıkta piston üzerine ağırlık koyma. Şimdi ağırlık koyarsanız hacim azalır. Şimdi molarite eşittir M bölü V diyoruz. Hacim azalırsa molarite artar. Şimdi bu tarafında molaritesi artacak. Bu tarafında molaritesi artacak. Bakın burası bir, üç daha dört K kadar artacak. Burası ise iki K kadar artacak. Peki ne yaptı? Bu taraf daha fazla arttığı için bu tepkime hop ürünler tarafına gitti. O zaman bu olmadı. Piston sabitken sıcaklığı arttırma. Evet. Bakın piston sabitken sıcaklığı arttırırsanız tepkimem ne yapacak? Bu tarafa doğru gidecek. O zaman iki oldu. Piston serbestken kaba aynı sıcaklıkta neon gazı ekleme. Şimdi siz piston sağ, yani serbestken buraya neon eklerseniz neon geldi. O zaman içerideki gazın mol sayısı arttığı için hacim artacak. Bu sefer şunu şöyle düşüneceğiz. Molarite eşittir M bölü ve hacim artarsa herkesin molaritesi azalır. Bakın bu tarafta azalacak, bu tarafta azalacak. Yine başındaki katsayılara göre burası bir, üç, dört K kadar azalırsa burası iki K kadar azalacak. O zaman burası daha fazla azaldığı için bu sefer ne yapacak? Girenler şimdi R doğru gidecek. O zaman üç de olur. Cevap iki ve üç olur.
Elektron nokta yapısı yukarıda verilen bileşik ve bileşiği oluşturan A grubu elementleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi burada baktığımızda X, şurada bakın bir bağ var, şurada bir bağ var, şurada bir bağ var. Bağları şöyle açıp yazarsak X'in üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var. Y'nin üzerinde de bir, iki, üç, dört, beş, altışar tane böyle yazıyoruz. Evet, bileşiğimizi biz böyle bağ şeklinde gösterdik. Bileşiğin bir molekülü üç tane polar kovalent bağ içerir denilmiş. Evet, buradaki bağlar hani X ve Y arasında olduğu için, farklı ametaller arasında olduğu için e, ametal olduğunu da şuradan anlayabilirsiniz. Bakın elektron ortaklığı var. Yani burada iyonik bağ yok, kovalent bağ var. Bu doğrudur. X elementi periyodik cetvelin beş A grubundadır. Değerlik elektron sayısına baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş. O zaman değerlik elektron sayısı beş ise beş A grubundadır. İkinci e, şıkkımız da doğrudur. Merkez atom S P iki hibritleşmesi yapmıştır. Şimdi buradaki hibritleşme için sigma bağları ve varsa elektron çiftlerini sayıyoruz. Merkez atomun bir, iki, üç, bir de elektron çifti var dört. Doğrultu sayısı dört olduğu için hibritleşmesi de nedir? S P üç, yani şurası toplamı dört olacak. E, doğrultu sayısına eşit olacak. O zaman C şıkkı yanlıştır. Y elementi doğada iki atomlu moleküller halinde bulunur. Evet, Y elementi bakın dikkat ederseniz iki, dört, altı, yedi tane değerlik elektron var. Yani yedi A grubu A metallerinden biri. O nedir? A metaller de doğada diatomik halde bulunur. O zaman bu da doğrudur. Molekülün merkez atomunda bir çift ortaklanmamış değerlik elektronu bulunur. Merkez atom dedi X. Evet, X'in üstünde bakın şurada bir tane elektron çiftimiz var. E şıkkı da doğrudur. Burada yanlış olan C şıkkıdır.
Evet, onuncu sorumuza baktığımızda şekildeki elektrokimyasal pil sistemi ile ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlıştır? Bakın şöyle söyleyelim. Burada indirgenme potansiyelleri vermiş. Şimdi indirgenme potansiyellerine göre sıralasaydık en yüksek sayı şu, yani gümüş iyonu büyüktür hidrojen iyonundan, o da büyüktür demir iyonundan. Peki yükseltgenme potansiyeli için düşünürsek tersi olur. O zaman burada en aktif olan demir, sonra hidrojen, sonra da gümüş. O zaman en aktif olan demir olduğuna göre demirin bulunduğu tarafta yükseltgenme olacak. Şurada ise indirgenme olacak. Yükseltgenmenin olduğu yer anot. Ne, nasıl kodlamıştık? Yani şöyle demiştik. Kimya diyelim. Bakın katotta indirgenme, anotta yükseltgenme olur. Onun için burası anot, burası ise katot görevi görecektir. Yani bu, burada ne olacak? Pilin başlangıç gerilimi demiş. Bakın burada anot ve katot tepkimelerimizi de yazarsak şuraya istiyorsanız yazalım. Şimdi anotta elektrota bakıyoruz. Bakın elektrotta kim var? Anotta demir. O zaman demirin tepkimesi gelecek ve yükseltgenme, yani bunu ters çevireceğiz. Şimdi bunu ters çevirdiğimizde demir, demir artı ikiye gidecek. Artı iki elektron verecek. O zaman bu tepkimeyi ters çevirdiyseniz bu da işaret değiştirecek. Artı sıfır nokta kırk dört olacak. Peki katotta hangi tepkime gerçekleşecek? Katot tepkimesini yazarken çözeltideki katyona göre yazacaksınız. Yani burada hidrojen iyonu var çözeltinin içerisinde. O zaman hidrojen iyonu hidrojen gazına dönüşecek.
Evet, tepkimemiz şu şekilde olur. Bunun potansiyeli de sıfır. Evet, bunları taraf tarafa toplayıp pil tepkimesini oluşturabiliriz. Bunları da topladığımızda buradan sıfır nokta kırk dört volt çıkar. Yani A şıkkı doğrudur. Demir elektrotun kütlesi arttırılırsa pilin gerilimi artar demiş. Bakın elektrotun kütlesi, yani katının kütlesi burada değiştirilmesi pil potansiyelini etkilemez. Onun için B şıkkı yanlıştır. Elektrotların kütlesi yani değiştirilirse pilin gerilimi değişmez demesi gerekirdi. Tuz köprüsündeki anyonlar, evet anyonlar anota gider. Demir artı iki iyonlarının bulunduğu kaba, evet anyonlar anota gider. Bu ifade doğrudur. Gümüş elektrotun kütlesi değişmez. Evet bakın gümüşün bulunduğu tarafta hidrojen gazı oluşacak. Yani hidrojen gazı elektrotun üstünde toplanır mı? Hayır. Buradan uçup gideceği için değişmez. Hidroklorik asit çözeltisinin olduğu kaba aynı sıcaklıkta bir miktar sodyum hidroksit katılırsa pilin gerilimi azalır. Bakın şimdi burada pil tepkimemizi oluşturursak şurada iki tane hidrojen artı demir, şurada ise demir artı iki artı hidrojen gazı oluşacak. Şimdi bakın sodyum hidroksit ilave ettiğinizde bu madde sodyum artı hidroksit şeklinde ayrışacak. Şuradaki hidroksit kabın içerisinde hidrojenle tepkimeye girecek. Hidrojenin miktarını azaltacak. O zaman bu tepkime girenlere doğru gider. Eğer pil tepkimesine yapılan etki girenlere doğru götürüyorsa pil gerilimi azalır. O zaman B, yani E şıkkı da doğrudur. Cevap zaten B şıkkı dedik.
Bor trihidrür molekülü ile aynı hibritleşmeye sahip merkez atom bulunduran molekül aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle buradaki elementlerimizin elektron dizilimini ve bağ kapasitelerini bulursak, şimdi burası bir hidrojen. Bor beş olarak verilmiş. ikiye üç. Sonda üç olduğu için üç tane değerlik elektronumuz var. üç tane tekli noktası olduğu için üç bağ yapacak. Karbon altı. O zaman ikiye dört. Değerlik elektron sayısı dört. bir, iki, üç, dört. Bileşiklerini dört bağ yapar. Azot yedi. ikiye beş. Değerlik elektron sayısı beş. bir, iki, üç, dört, beş. üç tane tekli noktası olduğu için, yani ortaklanmamış elektron olduğu için üç bağ yapması beklenir. Oksijen sekiz. ikiye altı. Değerlik elektron sayısı altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, burada iki tane tekli noktamız olduğu için, yani ortaklanmamış elektron olduğu için iki bağ yapacak. Flor dokuz. ikiye yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman bir tane tekli noktası olduğu için bir bağ yapmasını bekleriz. Şimdi öncelikle soru kökünde verilen bileşiğimizi çizersek bir tane bora, üç tane hidrojen bu şekilde bağlanır.
Peki buradaki hibritleşmemiz nedir? Sigma bağları ve varsa elektron çiftlerini sayarız. Merkez atomdaki bir, iki, üç. O zaman doğrultu sayısı üç olduğu için hibritleşmesi S P ikidir. Şu üstlerin toplamı da üç olacak. Şimdi A şıkkına bakarsak metan verilmiş. Bir tane karbona dört tane hidrojeni bu şekilde bağlarız. Ve burada sigma bağlarımızı saydığımızda bir, iki, üç, dört olduğu için hibritleşmesi S P üçtür. O zaman A şıkkı olmadı. Peki B şıkkına bakarsak amonyak verilmiş. Azot bakın şu şekilde Lewis nokta yapısı. üç tane hidrojeni böyle bağlarız. Şimdi burada merkez atomumuza baktığımızda bir, iki, üç, bir de elektron çift var dört. O zaman buradaki hibritleşmemiz de nedir? S P üç hibritleşmesidir. Doğrultu sayısı dört olduğu için üstlerin toplamı da dört olur. Evet, C şıkkına bakarsak etilen verilmiş. Bakın burada iki tane karbonumuz var. iki, dört tane hidrojenimiz var. Hidrojenleri böyle bağladık. Bakın şu an karbonlar üç bağ yapmış. O zaman burası ikili bağ olması lazım. Karbonun dört bağ tamamlansın. Bu şekilde çizdik. Şimdi burada e, sayarsak sigma bağlarımız bir, iki, üç olduğu için buradaki hibritleşmemiz S P iki olacak. bir, iki, üç tane sigma bağ olduğu için evet buradaki hibritleşmemiz S P iki olacak. O zaman aradığımızı bulduk. C şıkkıdır. Tabi burada D ve E şıklarını da inceleyelim. Oluyor mu olmuyor mu ya da neden olmuyor. Şimdi D şıkkında su verilmiş. Suyu şu şekilde çizebilirsiniz. Şimdi burada oksijene baktığımızda bir, iki, üç, dört elektron çiftlerinde saydığımızda o zaman doğrultu sayısı dört olduğu için S P üç hibritleşmesi yapar. Son olarak E şıkkına bakarsak hidrojen florür demiş. E, merkez atom olmadığı için burada hibritleşme yoktur. Çünkü merkez atom olduğunda oluyor. Bunun da hibritleşmesi yok. Aradığımız cevap C şıkkıydı. Evet, işaretliyoruz ve geçiyoruz.
on ikinci sorumuza bakarsak diyor ki fulerenlerle ilgili yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. İletken, yarı iletken ve süper iletken özellik gösterir. Evet, bu maddelerin e, bu özelliklerinden dolayı nedir? Teknolojide yani elektronik sanayisinde kullanılıyor. Doğrudur. Karbonun grafit allotropundan çok özel yöntemlerle elde edilir. Evet, yapısı kar, şey, grafitteki gibi altıgen olanlar var. Grafitten elde edebiliriz ama yedigen ve beşgenleri de vardır. Ama bu ifademiz doğru. Nanometre boyutunda oldukları için nanotüplerin yapımında kullanılır. Evet, nanoteknolojideki nanotüpler fulerenlerden yapılır. Üçüncü ifademiz de doğrudur. Fulerenden elde edilen nanotüpler çok esnek ve sağlam yapılıdır. Evet, yine bu, bu özelliklere sahip oldukları doğrudur. Karbon elementinin doğal allotropudur diyor. Hayır, yapay yani laboratuvarda elde edilen bir allotroptur. Zaten bakın çok özel yöntemlerle elde ediliyorlar. O doğada bulunan bir formu değildir. O zaman son ifademiz yanlış olduğu için cevap A şıkkıdır.
on üçüncü sorumuza bakarsak diyor ki kuzu kulağı, domates, ıspanak yapraklarında bulunan oksalik asit e, ya da kuzu kulağı aside verilmiş formülü zehirli bir maddedir. Zehir eşik değeri on üzeri eksi üç P P M'dir. Yani milyonda bir derişimi bu şekilde olursa zehirleyebilir diyor. Diyor ki bir yemek şirketinde ıspanak yemeği için yapılan yemek analizinde beş yüz gram yemek suyunda sıfır nokta yirmi beş miligram oksalik asit tespit edilmiş olduğuna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi burada e, şu şekilde kullanabiliriz milyonda bir kısmı. Çözünenin e, miligram çözelti ya da madde miktarını kilogram verdiyse direkt birbirine bölebilirsiniz. Sonra on üzeri altı yazmanıza gerek yok çünkü dönüştürmeden kullanıyoruz. Bu şekilde bir kullanımımız var. Şimdi yukarısı miligram sıfır nokta yirmi beş bölü şurayı da kilograma çevirsek evet sıfır nokta beş yapar. Bölü sıfır nokta beş, evet buradan sıfır nokta beş sonucunu buluruz. O zaman birinci yargımız doğru. Yemek sağlık açısından tehlikeli olduğu için servis edilmemelidir. Evet bakın on üzeri eksi üçten büyük mü bu sayı? Büyük. Yani sonuçta on üzeri eksi üç dediğimiz sıfır nokta sıfır sıfır birdir. Bundan büyük bir sayı olduğu için demek ki zehir eşik değerinin üstünde. O zaman verilmemesi lazım. Zehirleyebilir. Yemek suyunun oda koşullarındaki pH değeri yediden küçüktür. Evet bu maddemiz asit olduğu için e, nedir? Oda koşullarında pH değerimiz yediden küçüktür. Asitler için bu da doğrudur. O zaman cevap E şıkkı, yani hepsi olur.
Olur. Evet, denememiz burada bitmiştir arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize kolay gelsin.